Merhaba arkadaşlar. Ne oldu lan? Oğlum ne oldu bana? Ben bu sorunu düzelttim ki. Düzelttim de şimdi de yokum. Oğlum neredeyim ben? Allah neredeyim? Biri söylesin. Vallahi yokum. Neyse. Bugün dağa geldik arkadaşlar. Vallahi burası değişik bir yer. Oğlum ne yapacağım ben burada? Oğlum resmen kaybım ya. Neredeyim lan ben? Oğlum ya. Dağa geldik dedim de. Şimdi burada ben hazine aramaya gelmiştim. Burada hiçbir şey yok mu lan? Oho! Hiçbir şey yok. Ben şuradan ineceğim ya. Yalnız çok yüksek ha. Bir saniye. Ne oluyor? Ah, düşüyorum. Oğlum. Şimdi oğlum. Ben altım yok. Oğlum altımı giymeyi unutmuşum. Altımı nasıl giymeyi unuttum ben? Anam. Ben altımı giyip geliyorum lan. Don bile giymemişim. Tamamdır. Her şey hazırsa videomuza geçelim arkadaşlar. Önce bir ekran ayır. Oğlum ben dağa gelmiştim de. Neden böyle bir yer çıktı? İneceğim lan buradan ben. Bir şey. Lan oğlum. Lan düşüyorum. Düşüyor mu? Düşüyor mu? Anam. Oğlum dur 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 oğlum dur dur. Anam. Hayır kayaya çarpma. Hayır hayır. Hayır hayır sakın çarpmasın. Ah. Anam. Suyun içine girdim. Oh, sonunda düzeldi. Ya ben şu denize bir tutturabilir miyim lan? Bir deneyelim şansımıza ya. Şuradan helyuma bassam. Atladım vallahi atladım. Oğlum aktif. Aktif et lan. Ah. O ne oluyor? Parçalandım mı lan? Oğlum neden parçalandım ben? Oğlum ya. Ya hala 66 kemiğim var. Var ya. Arkadaşlar. Anam düşüyorum. Vallahi düşüyorum. Ana ne oldu ya? Oğlum benim neden parçalarım yerinden ayrılıyor? Bunu biri yorumlara yazsın. Aa! Çünkü çok acıyor. Aa! Suya düşeyim bari lan. Bir kızım daha git. Su. Zaten su.
I believe I can
Evet kardeşim. Selamun aleyküm. Senin de böyle gitmiş lan kader. Oğlum ya. Böyle kaldım. Böyle kaldım, böyle kaldım. Heh. Hiç kemiğim kırılmıyor benim de. Bu kez kıracağım lan kemiği. Geliyorum. Yalnız böyle olmuyor. Abicim böyle olmuyor. Oğlum bari bir kemiğim kırılmasın. Oğlum sakın sakın. Sakın kayaya çarpma. Kayaya çarpma. Kayaya çarpma. Anam. Vallahi düştük. Sakın sakın. Abi sakın. Abi dedim. Sakın dedim. Aa, yine mi de suya düştüm? İkide bir suya düşmek mi zorundayım? Oğlum ne oldu bana ya? Ahtapot gibi oldum resmen. Ne oldu?
I believe I can fly.
Oo, paramız da bayağı birikti. İyi, biz buradan şimdi. Oğlum üçüncü yeri mi açsak, şunu açayım ben. Açtık. Gidelim bakalım üçüncü seviye nasıl? Kendim efekt yaptım. Nere bu lan? Hiçbir şey anlamadım. Oğlum çok kötü bura. Oo köprü. Köprü. Nerede lan? Oğlum köprü nerede? Az önce oradaydım ya. Yoksa köprüden mi geçtim lan? Aa ne oldu la? Ne oldu? Aa. Neyse atlamak istedim. Atladım bile. Yo yo kayaya çarpma. Yo yo istemiyorum, istemiyorum onu. İstemiyorum onu. Anam. Anam. Ay. Bacada çarpmadığım kalmıştı, o da oldu. Kardeş. Anam hala mı düşüyorum? Oğlum bit bit. Kardeşim. O da düşüyor. Hep beraber gidiyoruz. Oğlum ne oldu bana? İyi, canavar oldum. Ha düşüyorum. Oh. Ah, ağaç dibine geldim. Hala düşüyor mu lan? Yeter yeter, şurada durayım bari. Oh. Yalnız iyi durdum lan. Bu mu iyi durmak lan? Ha, bu mu? O rekor kırmışım. Oğlum hala 63 kemik kırılmayı. Lan oğlum ben nasıl kemik kıracağım? Allah oraya. Oraya.
Geldim. Ya ben buraya geldiğimde neden buraya ışınlanıyorum? Bunu araştıracağım lan. Valla. Oğlum atlama orada. Atlama valla. Hiç dinlemiyorum ki. Geliyorum kardeşim. Geliyorum geliyorum. Üstüne geliyorum. Bay bay. Kardeşim. Ya aşağıda görüşürüz. Görüşmeyiz. Benim elim koptu da. Ondan görüşemeyiz. Yo yo yo. Yo yo oraya çarp. Yo yo. Al. Ağaç dibinde kal. Oğlum hala düşüyorum. Böyle bir düşmek mi olur? Vallahi aktif edeceğim ama süre var işte. Hadi şuraya çarp da bitsin. Anam. Anam. Oğlum hala düşüyor. Hala düşüyor. Yeter ama yeter, bu kadarı yeter. Kardeşim şuradan 2 dakika. <laughs> Onun paramparça oldum neredeyse. E bitti ya. Hadi açıklayın. Bu ne ya? Oğlum bu ne? Benim hiç kemiğim kırılmıyor. Bu kez kıracağım. Vallahi kıracağım arkadaşlar. Çok sinirim bozuldu. Kardeş beni kucağına alsana lan. Nasıl alsın kadın? Olmadım orada. Ben neden atlıyorum? Yok ben atlamayacağım. O deliğe atlamaya çalışacağım lan ben. Vallahi geliyorum. Gelemiyorum. Gelemiyorum. Oh, anam dur dur. Oraya değil, oraya değil abla. Oraya değil abla. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Hiçbir şey görmedim. Hayır anam. İyi neyse. Oğlum ya. Kemik rekoru kırdım. Oğlum ben normale dönmek istiyorum. Ama dönemiyorum. <laughs> Böyle mi kaldım? Oğlum ya böyle mi kaldım? Herhalde böyle kaldım. Allah'ım çok acıttı. Arkadaşlar ekranın karardığına hiç bakmayın. Vallahi bilerek olmuyor. Lan yine ne oldu bana ya? Düşme. Düşmüyor mu? Aa, hayır, hayır, hayır. Anam düşüyorum vallahi. Hu hu. Amca. O.
Oğlum neden böyle oldu ya? Neden böyle oldu? Neden böyle oldu? Oğlum ya. Vallahi yerini değiştireceğim. Şunu aldım vallahi ben. Arkadaşlar var ya sinir oldum. Bunu düzeltene kadar olmaz. Hala mı aynı? Hala aynı ya. Oğlum ya. Şuradan koşayım neyse. Anam. Atladım. Nereye gidiyorum? Oğlum ben neden atlıyorum burada? O hayır. Hayır. Bunu istemedim. Abla dur. Dur dur abi. Ya da abimi demeliyim. Oğlum hala sıfır kemiğim kırılmış ya. He bir oldu. İki oldu lan. İki. İki. Evet iki. İki mi? Sadece iki tane kemik kırıldı. Böyle bir şey yok abi ya. Vallahi yok. Abi yardım. Abla sen de mi düştün ya? Vallahi. İkimiz de delice. Kardeş. Kardeş burada mısın? Ne yapıyorsun lan? Oğlum ne yapıyorsun ya? Gidi çekilin lan. Anam düşüyorum vallahi düşüyorum. La! Oraya çarpma. Anam beş kemik. Sakın. Sakın. Oraya değil. Oraya değil. 100 kemiğim kırılır. Lan zaten oldu. Kaldı 3 tane kemiğim diyor ya. Kalan kemik 5 diyor şimdi de. Kalan toplam kemik sayısı 0. Oğlum pardon ya. Arkadaşlar pardon. Oğlum pardon. Pardon yanlış getirdim. <laughs> İlla rekor kırdıracağım. Ama neyse arkadaşlar ya. Ben buradan çıkıyorum valla. Daha fazla yüreğim nereye ermeyecek. Ne lan bu? Selam da. Neredeyim? Yine yorum gelmiş. Sizden bir video yapamıyorum ya. Bakayım. No, bir saniye önce. Ben bir sürü video izledim. Benim hoşuma gitmedi. Sadece Ponçik bile video.
Tamam. Kardeşim tamam. Ta yazdım. Bu arada Bobby oyundayı izleyenler parmak kaldı. Var ya kendimi yiyeceğim. Neyse. Oğlum nereye gitti? Dur şunu bir kapatalım. Oğlum ben neler indirmişim. Abi yanlışlıkla girdim. Vallahi. Neden mesajlar bende? Oğlum ben neden böyle şeyler indirmişim? Video, Google, Video, Flash, Pokemon Unite, Video, Samsung oyalım. Bu ne? Uzay macerası. O2. Bile kitaplar, ben bunları neden yüklemişim? Neyse arkadaşlar. Size bay baylar diliyorum. İyi günler.